Biraz da şeyden bahsedelim mi? Oyun tabanlı öğrenme kısmından sizin aldığınız.
Hı hı. Şimdi oyun tabanlı öğrenme programı dediğimiz program içerisinde öncelikli olarak problem çözme becerileri ve sosyal beceriler
Hı hı.
Hı hı.
hedefleniyor ana tema olarak. Bununla birlikte akıl ve zeka oyunlarını da en etkin şekilde kullanmayı hedefliyoruz. Tabii bunda özellikle çocuğun dediğim gibi yaşı, kapasitesi, eğlence anlayışı, ilgisi onlar çok önemli.
İlgisi.
Buna uygun şekilde oyunlar seçildikten sonra öncelikli olarak masa başında oturup oyunu öğrenebilmeyi, kurallarını uygulayabilmeyi ama dediğiniz gibi serbest temas yine arada çok önemli.
Tabii, kesinlikle.
Evet. Her öğrenci için mutlaka bir takip dosyası açıyoruz.
Hı hı.
Yani bu oyunda ne yaptık, ne kadar başarılı olduk. Tabii bunun yanında şunları mutlaka ve mutlaka not ediyoruz. Kendisine saygısına kadar, öğreticiye saygısı nasıl? Kutuyu davranışsal da aynen öyle.
Davranışsal bir düzenleme de var aslında.
Biz bunları not ediyoruz.
Ne kadar sorguladı.
Ne kadar sorguladı, aynen öyle. Öğrendiği oyunu bir dahaki derste uygulayabiliyor mu? Geliştirebiliyor mu? Üstüne ne kadar koyabiliyor?
Hı hı.
Bu zaten şöyle bir şey. İlk derse başladıktan sonra birkaç adımdan sonra zaten yol haritanız net olarak belli oluyor. İşte görsel dikkat, strateji, mantıksal düşünme.
Aslında bu bir eğitim programı gibi.
Bunlarla ilgili oyunları aynen öyle. Eğitim programı gibi.
Yani biz de mesela burada öğrenmeyi hep oyun tabanlı yapmaya çalışıyoruz ve bazen aileler şey diyor, yani bugün oyun mu oynadınız şimdi falan gibi, aslında o sizinki onun daha kapsamlısı gibi yani bu.
Evet. Evet, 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 evet. Şöyle söyleyeyim, yani bana da aynı şeyi soruyorlar. Ben şöyle diyorum, ne yaptınız bugün dediklerinde ben diyorum oyun oynadık. Her dersimizin sonunda da mutlaka aileyi o gün yaptığımız konu hakkında bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Bilgilendirdikten sonra da evde ne şekilde bu oyunları oynamaları gerektiği konusunda da yine bilgilendiriyoruz. Bu konuda da çok ciddi eksik var çünkü. Çocukla nasıl oynayacaklarını bilmiyorlar. Yani
Evet, bir öğretim gibi oluyor sürekli o.
aynen öyle. Sürekli bir eğitim halindeyiz yani aslında ama şöyle. Çocuk bir eğitim programı dahilinde olduğunun kesinlikle farkında değil. O sadece oyun oynuyor.
Eğleniyor.
Aynen öyle, eğleniyor. Amacımız da zaten o. Eğlenmek, eğlenirken öğrenmek.
Zaten IQ artışındaki kısım bence şeyle ilgili, yani kullanabileceği bir alan var aslında ama kimse onun farkında değil.
Aynen de öyle.
Yani o altyapısında o çocuğun var muhtemelen ama kullanılmadığı için heba oluyor yaşamının içinde.
Aynen de öyle. Doğru. Beethoven için bu adamdan asla bestekar olmaz demişler.
Evet.
Barış Manço müzik dersinden sınıfta kalmış. Edison için geri zekalı demişler. <laughs> Yani bunların dendiği dünyada bu çocuklar eğer kendi hayallerinin peşinden koşmamış olsalardı ya da kendi farklılıklarını ortaya koymamış olsalardı dünya bu adamlardan eksik kalacaktı yani.
Kesinlikle. Ve yeni bilgileri de aç kaldı. Biz hep neden kurallardan çıkmaya çalışıyoruz? Çünkü kurallar zaten bulunmuş, yapılmış, uygulanmış, güzel sonuç doğuruyor, eğlendiriyor.
Ama ya bu kurallar olmasaydı hayatta diye sorgulamaya başladığımızda yeni bilgilerin de açığa çıkması, bulunması, gelişmesi için bir katkı sağlamak aslında. İlk <clears throat> deneme yazılmadan önce deneme yoktu.
<laughs> Doğru. <laughs> Evet.
Psikoloji temellerinin atılmasını sağlayan kişi psikolog değildi. Ya da ilk eğitim ya da sorgulamayı, eleştirel düşünmeye, felsefeyi, bunların hiçbirisi o meslek erbabından değil. Biz çocukları bir kalıba sokmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Bu okula gidecek, bunu yapacak.
Mesleğini de seçiyoruz.
Tabii sonrasında avukat, doktor, bilmem ne bilmem ne olacak. Muhasebeci olacak ya da hani muhasebe alanında çalışacak. O kalıba soktuktan sonra sizin gibi kırmazsa, ya bu benim ruhumu doyurmuyor demezse ya da ruhunu doyurabilecek diğer alanlara bakamazsa o orada yaşamını aslında bitirmiş oluyor.
Aynen öyle. Dünyada bir cevherden mahrum kalmış olacak.
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Ya şöyle ben her aileye söylüyorum. Yani çocukları asla etiketlemeyin. Çok zekisin, çok akıllısın. Bunu o kadar çok duyuyorum ki. Tabii bunu duyduğum kadar duyduğum şeylerden bir tanesi de şu.
Tabii.
Şimdi oyunu gösteriyorum mesela. Bu çocuk bunu yapamaz. Çocuk orada. Şimdi çocuğun yapacağı varsa ya da deneyeceği varsa da artık denemeyecek.
Tabii. Ya da biz farklı şekilde öğreteceğiz ona.
Aynen öyle. Biz farklı şekilde öğreteceğiz. Hakikaten de öyle oluyor. Özellikle de ben yapıyorum bunu. Yani iş yerinde yapıyorum.
Hı hı hı, evet.
Biraz yapamaz dedikleri oyunu özellikle açıp yaptıklarını göstermeye gayret ediyorum.
<laughs>
Çünkü onlara denemeleri için fırsat verin. Neleri yapabildiğini bir görün.
Kesinlikle.
Denemelerine fırsat verin ya. Bu kadar kolay bir şey bu.
Tabii.
Ama denemeye fırsat vermek bile bir zaman gerektiriyor. Maalesef bu sabır ve zaman hala yetişkinlerde, ebeveynlerde yok. Her çocuk potansiyel bir cevher. Her çocuk. Hiçbir çocuğu ziyan etme şansımız yok. Yani heba etme şansımız yok. Kimin bir tarlada karga kovalarken gelip bir cumhuriyet kuracağını bilemezsin. Kimin 19 yaşında bir çağ kapatıp bir çağ açacağını da bilemezsin. O yüzden hiçbir çocuğu ziyan etmemek gerekiyor.
Kesinlikle.
O çocukların içindeki potansiyeli ortaya çıkarmak için de elimizden gelen her şeyi yapmak zorundayız.
Çok derin konuştunuz hocam.
Bunu hakikaten öyle ama gerçekten çok üzülüyorum. Özellikle bazı çocuklar böyle geliyorlar. Yani gözleri parlıyor çocukların. Gözleri parlıyor ama işte annesinin o bunu yapamaz, o bunu sevmez, o bunu oynamaz dediklerinde o çocuğun gözlerindeki ışığın bir anda sönüşü beni o kadar üzüyor ki hakikaten çok etkileniyorum yani ondan.
İşte orada işte orada ipin ucunu küçücük versek o çocuk o ipten at da yapacak.
Aynen öyle.
Başka bir şey de yapacak. Yoluna çıkıyor aslında.
Yani işte, aslında sizin yaptığınız işte, bizim yaptığımız işte onların hayatlarına aslında olumlu anlamda bir çivi çakmak gibi bir şey.
Kesinlikle. Ben
İnşallah o çiviye de tutunurlar ve yürür giderler yani.
kesinlikle çocuklarla çalışmayı hep şöyle görüyorum kendim için. Bu çocuklar zamanı yeri gelince bu ülkeyi, bu mahalleyi, bu sokağı, bu ili, bu ilçeyi, bu dünyayı değiştirecek çocuklar olacak.
Aynen öyle.
O yüzden o saygıyla yaklaşıyorum ve o yüzden Verebileceğim en maksimum düzeydeki şeyleri vermeye çalışıyorum. Bunu yaptığımızda zaten bu mahallede, ilde, ilçede, dünyada, ülkede değişiyor olacağını biliyorum.
Öyle de olacak.
Bu sürecinize başlaması ya da şu anda akıcılıkla ilgili konuşmanı. Yani izniniz olursa tabii gireceğim.
Estağfurullah, lütfen.
Çünkü çok önemli.
Lütfen. Ben de zaten özellikle bahsedilmesini isterdim aslında.
Evet, evet. Çok önemli.
Çünkü bununla mücadele eden insanlara da bir örnek olacaktır.
Tabii. Biz bu ve benzeri alanlarda çalışıyoruz. Sizin eşiniz de öyle.
Hı hı.
Özel olarak tanımlanıyor. Evet, özeller ama hepsi özel gerçi bizim için. Oradan da biraz bahsetmek lazım. Yani siz akıcı konuşabiliyor muydunuz? Şu anda çok akıcı konuştunuz.
<laughs> Çok akıcı değil mi? Şu anda iyi gidiyorum,
Şu an bayağı akıcı
Evet.
evet.
bence de.
Bir ara ben nefes alsa da girsem falan diye düşündüm.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs>
<laughs> Bu sürecinizden bize biraz bahseder misiniz?
Bence bu çocuklara inanmak kısmından sonraki kalan kısımla çok bağlantılı oldu yani.
Elbette. Aynen de öyle.
Size inanan biri vardı muhtemelen.
Eşime de özellikle sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hakikaten benim hayatımda çok olumlu anlamda dokunmuş biri. Bana bugüne kadar hiç kimse öyle dokunmadığı için zaten hayat değişiyor.
Hı hı.
Yoksa şöyle bir şey söyleyeyim. 2014 yılında yoğun anlamda akıcılık problemi yaşayan biriydim. Yani kekemelik problemi vardı.
Evet, ne zamandan geliyordu bu?
Çocukluktan, yani kendim bildim bileli ilkokul öncesinden başlayarak yaklaşık 2014 dediğim 38 yaşına kadar bu problemle mücadele etmeden gelmiş biriyim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Öyle söyleyeyim. Tabii ki
Kabullenip de gelmiş.
kabullenmiş. Evet, kabullenmiş. Neden? Çünkü kabullendiğin şey senin aynı zamanda tercihlerini belirliyor.
Tabii.
Şöyle ki mesela ısrarla gazetecilik ve radyo sinema okumak isteyen biriydim. Ama bu problemi taşıdığım için asla ve asla olamayacağımı düşünüp tercihimi değiştirmiş biriyim. Bunun yanında üniversite tercih formunu bile doldururken ya şimdi öyle bir iş dalını yazmalıyım ki masa başında oturmalıyım ve kimse gelip bana bir şey sormamalı.
Evet.
Yani bunun böyle bir ezik psikolojisi içerisinde onu dolduruyorsun. Ve eşini seçemiyorsun. Çünkü seni seviyorum bile demekte zorlandığım bir şey bu. Çok garip bir şey. Eşini seçemiyorsun, işini seçemiyorsun, hayatı seçemiyorsun.
Hayatı seçemiyorsun.
Aynen öyle.
Sosyal alanın yok.
Sosyal anlamda çok böyle geri kalıyorsun sürekli. Ve artık belli bir noktadan sonra da bunu kabulleniyorsun artık içinde. Diyorsun ki tamam ben buyum. Yani bunu yapabilirim. Halbuki asla ve asla hiçbir insan ben bu noktaya geldim tamam artık yapabileceğimin en iyisi bu. En iyisini yaptım diye bir şey yok.
Yok. Tabii.
İyinin de iyisi var, iyinin de iyisi var yani.
Kesinlikle.
Eşimle tanıştıktan sonra terapilere başladık. Yaklaşık tabii yoğun bir terapi süreci eşim olduğu için özellikle de <laughs> ilgisine mazhar olmamdan ötürü Yoğun bir terapi sürecinden sonra da şu anda bu akıcılık düzeyine erişmiş vaziyetteyim. Tabii bunu edindikten sonra da bir anda hemen içimdeki o çocuğu çıkarıp inanılmaz bir şey, hiç hayal edemediğim bir şeydi. İnsanlara oyun kutularını açıyorum, oyun anlatıyorum. Akıl oyunları derslerinde çocuklara akıl oyunları öğretiyorum. Dışarı çıkıyorum, velileriyle o günün değerlendirmesini yapıyoruz.
Seminerler, konferanslar.
Seminerler yapıyorum, aynen öyle. Eğitim programlarına katılıyorum. Gördüğünüz gibi burada röportaja katılıyorum.
Evet, evet.
Otururken de söylemiştim zaten. Benim en büyük hayallerimden biriydi. Yani bunu da başarmış olabilmek benim için çok büyük bir haz.
Kesinlikle.
Bunun da özellikle burada bahsedilmesini istedim ki bu problemle mücadele eden ya da mücadele edemeden hala bu problemle yaşayan insanlar varsa hayallerinin peşinden mutlaka koşsunlar.
Tabii.
Kesinlikle ve kesinlikle pes etmesinler yani.
Aslında sadece bu problem değil. Bence burada çocukların engellenmesi ve görülmemesi en büyük sıkıntı.
Tabii. Şimdi ben sadece burada tabii konuşma problemi olarak söyledim ama bu tabii engellenme kısmı sadece konuşma
Evet.
Tabii.
anlamında değil. Birçok dalda böyle.
Yani hani oyunda bahsettiniz ya, bunu yapamazsın, bunu beceremezsin, bunu mu yapacak gibi.
Aynen de öyle.
Aslında konuşmada da aynı problem olmuş.
O da aslında aynı problem.
Hani yine orada da engellenmiş hissetmişsiniz ki işinizi seçmek bile sıkıntı olmuş.
Evet.
O nedenle çok bağlantılı gibi.
Şimdi o çocuklar da öyle tabii. Yani yapabilecekleri bir şeyi oradan aldıkları telkinlerle ben bunu yapamam ki. Çünkü annem babam öyle demişti. Ben bunu yapamam ki diye denemekten bile bırakıp ondan sonra evet.
İşin doğrusunu bilen adam yapamazsın diyor çünkü orada aslında. Ama ne kadar doğruyu biliyor?
Evet.
Onu sorguluyorsun.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz Misafirimiz Var programımıza katıldığınız için. Sizi ağırlamak bizim için büyük bir onurdu.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten dediğim
Çok sağ olun.
Enerjiniz çok güzel bu arada.
gibi benim de hayallerimden biriydi. Sizlerin de enerjisi çok güzel.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çalışmalarınızı çok büyük bilgi ve alakayla da takip ediyorum. Görüşürüz inşallah yine. Oyun oynamayı beklerim.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Görüşürüz.
<laughs> Sağ olun.
<laughs>